Alo.
Alo.
Ha, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam uyandırdın mı ya?
Yok. Malum yerdeydim. Tuvalette.
Ha tamam.
Evet.
Şimdi e, birkaç şey var. Bir tanesi e, şeyle Ethem Bey'le ben konuştum dün.
He.
Ondan sonra bugün zaten Ankara'ya geliyormuş herhalde. Sizin de haberiniz var. Ondan sonra
Gelecek gelecek.
Şakir Bey'le de
Ne oldu konuştunuz ne oldu?
tamam dedi, tamam dedi, kabul etti.
He.
Kabul etti, kabul etti, tamam dedi.
Ee, Şakir'le görüştü mü?
Şakir Bey dedi işte bugün görüşür herhalde. Ben bir randevu alın dedim. Yarın Ankara'ya gidiyorsanız orada görüşün dedim. Zaten tanışıyoruz dedi, ben onu ararım dedi.
Evet.
Ondan sonra o konu öyle. Öbür konuda bu şeyde bir şey oldu. Serhatların meselesinde paranın ödenmesiyle ilgili.
He?
Bu Serhatların meselesinde diyorum paranın şeylerden bu satın alacak olan kişilerin parayı ödemesi konusunda formül arıyorlardı.
He, ne oldu? He?
En son şöyle bir formül çıkmış. <coughs> Şeydeki e, ihaleyi alan konsorsiyumdaki yüzde onluk hisseyi diğer ortakların satın alması karşılığında parayı ödeme formülünü bulmuşlar. üç yüz milyonu. Ee, buradaki tek şey hani üç yüz milyonu kalyona ödüyorlar. yüzde onunu alıyorlar. Kalyonun konsorsiyumda yüzde on hissesi kalıyor. Buradaki tek şey daha sonra onun nasıl geri gideceği.
Nereden çıktı bu iş?
Ya işte formülü bulamamışlar, bu formülü bulmuşlar. Parayı nasıl ödeyeceklerine dair. Bu, bu yani şey, resmiyette böyle yapıp daha sonra bir şekilde onun geri gitmesi lazım ama onu çalışıyorlarmış herhalde bugün.
Bir tanesi bu yani meselelerden. Bugün de Berat'la işte aksilik olmazsa Katar'a gideceklerdi. Dün adam Katar'a gidecekler bugün Berat'la eğer aksilik olmazsa.
Nasıl?
Dün
Bunlar zaten oradalar.
yok o dün gidemediler işte adamlar şey sefer gitmiş ama adam muhatapları olan adama ulaşamamışlar.
Hı.
Yok vardı yoktu bilmem neydi. Klasik Arap şeyleri işte. Ben size haber vereceğim. Şu anda Doha'da olup olmadığını bilmiyoruz falan filan. Böyle komik komik şeyler olmuş. Ondan sonra en son ulaşmışlar, ben Almanya'ya gideceğim demiş. Ondan sonra tekrar aramış, bu sefer yok tamam on ikide görüşelim yarın demiş. Bugün normalde gideceklerdi mesela. İnşallah bir aksilik çıkmaz yine de. Ama bu şey, o üç yüz milyonun bu şekilde ödenmesi konusunda hani sıkıntı şu, adamlar hani diyelim hadi parayı verdiler. O orayı satın almak suretiyle verdiler. Daha sonra
Hayır yani hayır şimdi onun şimdi o yüzde onunu üç yüze niye alıyorlar o zaman?
o zaman üç yüz almış oluyorlar.
Eğer öyle bir ger- gerçekçi gerçekçi bir alım falan falan olayıysa o zaman onlara çok daha fazla bir rakam da yükler.
Ha, yükleyebilir ama güya gerçekçi alım değil yani.
Niye? Gerçekçi alım değil tabii.
Evet.
Çünkü o üç yüzden fazla ya da üç yüzden nereden çıkıyor üç yüz?
üç yüzden fazla.
Ben oradaki tilkiliği de biliyorum da onun için söylüyorum.
Hı?
Oradaki tilkiliği biliyorum da onun için söylüyorum.
Tabii tabii üç yüzden fazla eder.
Nedeni o değil.
Hı. Ama bir gerçek satış gibi görmüyorlar. Sadece paranın şeye resmi gidebilmesi için diyorlar yani. Ama şu, daha da şeyi formülünü bulmadılar yani. O zaman daha sonra o yüzde onun tekrar nasıl kalyonun olacağını formülünü.
Neyse. Bunları sonra hesaplarız.
Bir de orada bir güven şeyi var yine yani. Güven unsuru olacak.
Bir de peki o, o satış vergilendirmeye girmeyecek.
Hmm. Evet, onu bilemiyorum.
Yani vergilendirmeye girmesi halinde o rakam aynen kalyona yansımaz.
Evet.
Abdurrahman'la da görüştüm baba. Ee, ben dedi yani bana ne görev verilirse yaparım dedi. Peki öz kaynak olarak Gürsoy.
Abdurrahman. He.
Öz kaynak olarak nedir dedim dur. Durumunuz. Ee, bu Vialent'te dedi biz e, üç yüz elli milyon liralık bir harcamanın altına girdik dedi. İşte yüz milyon avrosu borç dedi. Ondan sonra şeyimiz yani öz kaynak olarak şu anda eksideyiz ama dedi bir dedi şey varsa dedi bir borç falan finansman yoluyla gidilirse dedi ben bilançom yettiğince altına imza atarım dedi, çekinmem dedi. Ondan sonra e, sonradan şöyle bir şey düşündüm. Bu, bunların o Kandilli grubu diye gidip geldikleri bir şey vardı. On, onunla, onunla ilgili konuşurken. Ya dedi, ben dedi bunlara ha?
Neyle ilgili? Neyle ilgili?
Kandilli grubu var ya baba, Hüseyin Doğanlar, Vahap Küçükler falan.
He he he. He.
Ya dedi ben bunlara bir gitsem dedi. Özellikle bu Vahap Küçük'ün ben dedi duruşunu falan beğeniyorum dedi. Para olarak da çok iyi durumda adam dedi. Ondan sonra hani bir başbakan kimleri uygun görürse onlara hani şu A T V'yi alalım gibi bir şeyle gitsem dedi. Onlar bana finansman sağlayabilir dedi. Yani böyle bir şeye nasıl bakarsınız yani? Mesela o diyelim ki Abdurrahman Gürsoy yatırım holdingi de yatırım şirketi de kurmuş. O yatırım şirketi olarak tek başına yüzde yirmi beşini alacak olsa finansmanını da o ekipten sağlar.
Neyse onları zaten bu hafta ben Vahap'ın evinde yemek yiyeceğiz şeyde Malatya'da.
Ha ha Malatya'ya gidiyorsunuz diye zaten. O da gidiyor Malatya'ya. Abdurrahman da gidiyor Malatya'ya.
Ha, sen de gel.
Ben de gidiyorum.
Yani pazar günü galiba Vahap'ın Doğanşehir'deki evinde yemek yiyeceğiz.
Hmm.
Öyle bir arzusu oldu.
Anladım. Onu da bakayım babacığım da şey yani dört buçuk milyon milyar T L diyor cirosu vardı bu sene diyor.
Özellikle babası çok arzusu dedi. Ben de tamam.
yüzde yirmi E B I T D'ası var diyor. Yani adam bir, aşağı yukarı bir milyar kazanmış bu geçen sene.
Bakalım onu gerekirse kimseye şey yapmadan Vahap'la özel görüşebiliriz.
Ha, mesela öyle olursa yani Abdurrahman'ı sen finanse et, ondan sonra hesaplaşırsınız denebilir yani.
Bakarız onları. Ona da belki gerek kalmaz. Yani ayrıca ona bir şey yaparız, konuşuruz.
Tamam hocam. Bugün şeyle görüşeceğim. Mustafa amcayla görüşeceğim. Ondan sonra
Neyi?
Ülker'in katkısı ne olacak diye.
Yani o bize yıllık bir şeyi en azından belli bir süre verse şeyden, yani bizim zarar noktasındaki o şeyimizi kapamak için.
Yani bir yıllık bir şeyi tercih ederim yani. Tamam. Tamam hocam. Yani bu şey yüzde yetmiş beşin o hisse konusunda bir şeyiniz var mı bilmiyorum.
Şimdi sen gel de
Malatya'ya mı?
gerekir. Hı. Yani Malatya'da da onunla onu konuşmamız uygun olmayabilir. Sen hiç tanıştın mı onunla bugüne kadar?
Ben tanışmadım ya.
Hem tanışmana vesile olur. Malatya'nın arkasından bir gün şey yaparız. Hemen hafta içi bu hafta bir görüşürüz. Veya orada ona bir fısıldarız veya Abdurrahman fısıldar bir şey yaparız.
Ha, Abdurrahman söylerim diyor ya. Abdurrahman Sinpaş'ı da söyledi de. Dedim ya bunların hiçbir şeyini görmedik dedim yani. Çok büyük çok büyük paralar olduğunu söyledi.
Yok yok, ondan bir şey olmaz. Ondan bir şey olmaz.
Tamam babacığım, o zaman ben Malatya programına bakayım, gelebilirsem geleyim bir yerine.
Yani şeyden de gelebilirsin.
Hı.
Bir gün önceden de gelebilirsin. Eğer reyon durumunda bir sıkıntı yoksa.
Tamam hocam, bakayım ben. Şey
Yani bir gün önceden gelirsin. Ankara'dan beraber gideriz.
bakayım inşallah.